Ülkeler kendi parasını basmak için Fransa'ya kira ödüyorlar. Şimdi Avrupa'dan bunları görmüşler. Çin'den bunu görmüşler. Amerika'dan bunu görmüşler. Düşünsenize koca bir Zaire'yi, yani Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ni Avrupa gelmiş bir gün demiş ki Belçika Kralı senin burası demiş. Belçika Kralı'na vermişler. Yıllarca Belçika Kralı kendi ülkesinin otuz kat büyüklüğünde bir coğrafyayı yönetmiş. Hiçbir, hiçbir hakkı, hukuku, yakınlığı, uzaklığı, hiçbir mesafesine bakılmaksızın hiçbir ilişkisi olmamasına rağmen. Böyle bir bakiyeyi görüyor Afrika. Çin'le ilgili finansal durumu da görüyor. Bir ülke çıkıyor diyor ki ben sana eşit ve adil bir ortaklık e, öneriyorum. Bu da tabii ses getiriyor. Bir ülke geliyor diyor ki ben hastane kuruyorum buraya. Bir ülke diyor ki ben limanını alayım işleteyim. Sana daha çok pay vereyim. Bunları gördükten sonra Afrika'da bir Türkiye algısı ve markası yükselmeye başlıyor. Şimdi nereden toparladık? Bir pazarın olması için o pazarda bir insan demografik gücün, bir nüfus olması lazım. Nüfus var. Çok da kalabalık bir nüfus. Genç nüfus olması lazım. Var.